Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizlerle beraber Roblox dışı başka bir oyundayız. Biliyorsunuz ki kanalım kapatıldı. Şarkı yaparken küçük bir
Konuş artık.
tahrissizlik yaşandı ve maalesef ki Suno tarafından kanalım kapatıldı. Ama ikinci kanaldan devam edeceğim. Beni eskiler bilir.
Yes!
Şimdi arkadaşlar bugün sizlere bu oyunda nasıl çok hızlı Robux kazanılır onu göstereceğim. Bilgisayardan oynamak istiyorsanız bu oyunu LD Player diye bir şey var. Oradan Google Play açıp indirebilirsiniz. Bu oyun şimdilik sadece Google Play'de var. Size şimdi nasıl Robux kazanacağını göstereyim. Play Store veya App Store'dan Blox World yazıp indiriyorsunuz. Sonra bu uygulamayı açıyorsunuz. Bu arada bir işbirliğim yok. Bilginiz olsun. Sadece göstermek ve şuradaki Robling'i kazanmak için yapıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi dostlar, burada birçok kez Robux kazanma yönü var. Şurada görevler çıkacak. Oradakileri yaparak yapabilirsiniz. Buradan da beni takip edebilirsiniz istiyorsanız. Buradan avatarınızı güzelleştirebilirsiniz. Aynı Roblox'taki sistem gibi. Şimdi ben size nasıl Robling kazanılır onu göstereceğim. Bakın. Bu görevleri tamamladıktan sonra Robling'iniz olacak. Daha fazla Robling istiyorsanız şu çarkı tıklıyorsunuz. Buradan ücretsiz tuşuna basarak çark çeviriyor. Buradaki çarktan en az bir geliyor. En fazla da jackpot geliyor. Bu jackpot'tan 500 Robux, 1000 Robux, daha fazla Robux kazanabiliyorsunuz. Bu gerçek Mehmet'te oldu. Mehmet'i de tagladım. Burada Mehmet de bilir. Bana bir keresinde 1000 Robling çıkmıştı ama hiç jackpot çıkmadı. Jackpot gerçek biliyorum. Mehmet'le beraber gördük zaten. Bakın şimdi dostlar. Şimdi ilerleyen kısımlarda bunun bug'ını göstereceğim size. Şimdi burada sıralamaya bakalım. En çok Robling kazananlar var. Adam 3.6 milyon kazanmış. Yani helal olsun diyeyim. Bu kazananlar büyük ihtimalle şu anda bayağı şeyleri var. Burada işte ücretsize basıyorsunuz. Ben bir reklam atlatıp geliyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda ekranda küçük bir şarkı döndü. Şimdi ne gelecek görelim. Bakın gördüğünüz gibi bir Robling geldi. Bu çok gayet normal bir şey. Bir Robling gelince gördüğünüz gibi Robling'im 85 oldu. Şimdi bakın 100 Robling 1 Robux'a eşit. En az 7 Robux çekebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bayağı Robling topladınız. Buradan şunu telefona tıklıyorsunuz. Ödül takası seçiyorsunuz. Yakında bunlar da gelecek. Yakında gerçek paraya bile çevireceksiniz. O kadar büyütüyorlar. Ama şimdilik sadece Roblox'ta var. Hemen Roblox'tan göstereyim. Buraya kaç Robux çekeceğinizi yazıyorsunuz. Örnek veriyorum 2000 Robux kazandınız. 2000 Robling kazandınız. 20 yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 2000 yazdı ekranda. Buradan para çekme diyorsunuz. Hesabınızı seçiyorsunuz. Hesap tanıtımına Blox World gibi bir şey yazıyorsunuz. Zaten o size söyleyecek ne yazmanız gerektiğini. Sonra tanımlıyorsunuz. Game Pass oluşturuyorsunuz. Daha sonra da Roblox hesabınıza aktarıyorsunuz. Şimdi bakın. Siz Vakit kaybetmeyin. Eliniz yorulmasın diye şimdi size bir sistem göstereceğim. Şimdi bu sistemle daha hızlı ve daha iyi Robux kazanabileceksiniz. Vallahi ben şu an ekranda Robux geçmişimi gösterdim. Bayağı 30-40 Robux kazandım bir haftadan kısa sürede. Gerçek yani, yalan demeyin. Şimdi dostlar, burada da bir tane görev var, onu da göstereyim. Bunlar ben gerçek değil de ben denedim. Buradan işte böyle Robling de kazanabiliyorsunuz. Bunlar abartı da. Dilerseniz ben size hızlı taktiği göstereyim. Bakın, Play Store'u açıyorsunuz. Şuraya Macrorify yazıyorsunuz. Sonra şuradaki uygulamayı indiriyorsunuz, açıyorsunuz. Bakın, Macrorify açıldığında ilk başta siz Edit Mode diyeceksiniz. Bazı şeyler yapmanız gerekiyor. Onları yaptıktan sonra şuradan kareye basarak Blox World'e geçiyoruz. Blox World'e geçtikten sonra şu tuşa tıklıyoruz. Ya pardon. Çarka geliyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Manage'e basıyorsunuz. Daha sonra artı diyorsunuz. Click Image'e basıyorsunuz. New basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Buradan tutturacak şekilde şunun şöyle boyunu ayarlayarak ücretsize getiriyorsunuz. Otomatik olarak bunu gördüğü için otomatik olarak çarka basıyor. Şimdi şu an sansür attım. Boşuna şey yapmayalım. Bakın ne yapıyorsunuz biliyorsunuz. Hemen buna basıyorsunuz. Manage diyorsunuz. Tekrardan image diyorsunuz. Buradaki şuradaki çarpı şeyine getiriyorsunuz. Şuraya getirip şuranın da tıklayarak otomatik olarak reklam atlamasını sağlıyorsunuz. Bundan birden fazla kez yapıyorsunuz. Çünkü her reklamın farklı çarpı tuşu var. Bunların böyle hepsini yaptıktan sonra artık exit diyorsunuz. Save and exit diyorsunuz. Sonra tekrardan Macrorify'e geliyorsunuz. Buradan artık play mode diyorsunuz. Ondan sonra şuna basıyorsunuz. Tik diyorsunuz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Artık AFK mı bırakacaksınız? Bir yere mi gideceksiniz? AFK bırakıyorsunuz. O kendi kendine Robling kazanıyor. Bir gelmişsiniz, 50.000 Robling'iniz var. Bir jackpot çıkmış. Nereden bileceksiniz bunu yani? Ama tabii bu çok şans meselesi olduğu için bir de bir hesaba Robling çıkınca bir daha gelmiyor diye biliyorum. Dostlar, bu videonun sonuna geldik. Bakın 100 Robling çıktı. Gördünüz mü? Direkt bir Robux'u kazandım bakın. Gerçek. Videoda gördünüz. Bir sorularınız olursa kesinlikle yorumlarda sormayı unutmayın. Blox World'den çok hızlı bir şekilde Robux kazanabilirsiniz. Bunu özellikle durumu olmayan, Robux'u olamayan kişilere sesleniyorum. Artık bu şekilde siz de avatar yapabilirsiniz güzel bir şekilde. Yani demeyin öyle çok yavaş diye. Düşünsenize bunu böyle bir saat bırakıyorsunuz, o kadar şeyler. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay. Gördünüz mü bakın. 661 Robux mu ne kazanmış galiba. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz dostlar. Bay bay.